Yirmi ikinci Söz Birinci Makam Üçüncü Bürhan. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Üçüncü Bürhan, gel bu müteharrik antika sanatlara bak. Hayvanlara ve insanlara işarettir. Zira hayvan şu alemin küçük bir fihristesi ve mahiyet insaniye şu kainatın bir misal musaggarı olduğundan adeta alemde ne varsa insanda numunesi vardır. Gel bu müteharrik antika sanatlarına bak. Her birisi öyle bir tarzda yapılmış, adeta bir koca sarayın bir küçük nüshasıdır. Bütün bu sarayda ne varsa o küçücük müteharrik makinelerde bulunur. Hiç mümkün müdür ki bu sarayın ustasından başka birisi gelip bu acip sarayı küçük bir makinede derc etsin? Hem hiç mümkün müdür ki bir kutu kadar bir makina bütün bir alemi içine aldığı halde tesadüfi veyahut abes bir iş içinde bulunsun? Demek bütün gözün gördüğü ne kadar antika makineler var, o gizli zatın birer sikkesi hükmündedir. Belki birer dellal, birer ilanname hükmündedirler. Lisan-ı halleriyle derler ki, biz öyle bir zatın sanatıyız ki, bütün bu alemimizi bizi yaptığı ve suhuletle icat ettiği gibi kolaylıkla yapabilir bir zattır. Biz öyle bir zatın sanatıyız ki, bütün bu alemimizi bizi yaptığı ve suhuletle icat ettiği gibi kolaylıkla yapabilir bir zattır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.